Bu taştaki kazılar onun onuruna yapılmış ve efsaneye göre gerçek mutluluğun hazinesi bunların arasında yatıyor. Sabrımın karşılığını almak üzereyim. Çok yakında tüm zenginlik ve güç sadece benim olacak. Bana hazineyi getir yeter.
Nerede kaldı bu Firuze abla? Ekmekler yanmış. Neredeyse ev yanacak.
Çilek, dans mı ediyorsun?
Evet abi, çifte telli oynuyorum. Ya görmüyor musun? Çişim var, kendimi zor tutuyorum.
Ceren mi banyoda?
Yok, Firuze abla.
Günaydın.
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 Aa, niye masa hazır değil?
Ay, İkinci baskı yapacağım. Firuze abla banyoda girdi çıkmıyor.
O zaman biz hazırlayalım kahvaltıyı, hadi.
Ben şimdi yerimden kıpırdamasam iyi olur. Her an altıma yapabilirim.
Ben sana yardım edeyim Ceren, hadi.
Ee, sen niye kitaplarını çantana koymadın?
Bugün beden dersi yok. O yüzden çantamı almadım.
Ay bu da yeni adet oldu yani. Tuğçe de senin gibi kolunun altında beş kilo kitapla geziniyor. Neymiş? Havalı duruyormuş.
Çilek, bir daha benim yanımda Tuğçe'nin adını anma.
Sana ne demeli? Adını almayacağımız kıza kendini beğendirmek için renkli kazaklar filan. Vallahi ben söyleyeyim hiç yakışmıyor.
Of Çilek, bir gün yarım yapmasan olmayacak değil mi?
Yapsın yapsın. Doğru söylüyor kız.
Oh be!
Havalı görüneceğiz diye o kitapları kolunuza taşıya taşıya kamburunuz çıkacak. Hatta bugün altında kalıp cüce olacaksınız, ben size söyleyeyim.
Kızım yavaş ol, düşeceksin.
Şimdi duramam baba.
Günaydın.
Günaydın.
Size de günaydın. Siz geçin oturun, sofrayı ben hazırlarım.
Şişt, şişt, durun bakayım. Ne oldu?
Bize kızdı. Okula kitaplar elimizle gidiyoruz diye bizi eleştirdi. Cüce kambur falan olacaksınız dedi.
E doğru söylemiş kızım.
Allah rızası için konuşun Sadık Bey. Her sene başı birer tane en güzelinden çanta alınıyor. Sene içinde sadece haftada bir beden dersinden beden dersinde kullanılıyor.
Firuze abla, ya niye bu meseleyi bu kadar çok büyütüyorsun anlamadım.
Evet ya, siz hiç Amerikan filmi dizisi falan izlemediniz mi? Orada bizim yaşımızda hiçbir çocuğun sırtında okul çantası yok. Ayrıca hepsi okula serbest kıyafette gidiyor.
Oğlum, zaten o filmleri seyrede seyrede özene özene bu hale geldiniz.
Ağzınıza sağlık Betüş Hanım. Biz zaten gavurun hiç iyi bir şeyini örnek almayız. Hep bu taraflarına özeniriz. Bak bakayım bana sen. Üstündeki bu kazak marka değil mi?
Evet.
Kaç para bu kazak?
Hatırlamıyorum. Niye ki?
Hatırlamazsın tabii ama ben hatırlıyorum. Vallahi söylemeye utanıyorum ama tamı tamına yüz Y T L'ye almıştık o kazağı.
Niye veriliyor bu paralar bu kazaklara, ayakkabılara?
E bu markalar böyle pahalı.
Niye giyiliyor bu markalar?
Çünkü okulda arkadaşlar hava atıyorlar. Benim bundan var, senin var mı? Ya da senin ondan olur, benim olmaz mı gibisinden.
Çilek sen bir susar mısın?
Niye susayım abla? Sizin yaşınızdakiler birbirinize şov yapmaya bayılıyorsunuz. Ama biz size gıcık alıyoruz, gıcık.
Vallahi ben de gıcık oluyorum. Yüz yeni Türk lirası. Ne için? Sadece bir sene giyilecek bir kazak için. Sizin haberiniz var mı bu paralar nasıl kazanılıyor? Siz hiç babanıza sordunuz mu? Baba yüz Y T L kazanmak için günde kaç saat belin kopana kadar sandalye tepesine oturup bilgisayara bakıyorsun, gözlerin bozuluyor diye. El alemin bilmem ne markası için verdiğiniz o para sadece ailemizin bütçesinden değil, memleketimizin bütçesinden de götürüyor. Elin her bir şeyini ala ala ekonomimiz geri geri gidiyor. Kusura bakmayın Betüş Hanım, bugün biraz konuşacağım böyle.
Dilediğin gibi konuşabilirsin Firuzeciğim. Yani biz evladımız diye kıyamıyoruz, söyleyemiyoruz ama birilerinden duyup öğrenmeleri lazım bunları.
Ya ben açım. Artık bir şeyler yesek diyorum. Hayır birazdan servis gelecek. Ya bunları daha sonra konuşuruz biz.
Tabii siz oturun, yiyin. Ben size Amerikan malı mısır gevreğinizi de bizim zavallı yerli sütümüzden getireyim.
Hadi kızım sen üstünü giyin. Hadi çocuğum.
Haddimi aştıysam özür dilerim.
Hayır Firuzeciğim, ben tamamen sana katılıyorum, haklısın. Ama bugün sanki sende başka bir şey var. Yani pek iyi görünmüyorsun.
İyi değilim Betüş Hanım.
Ne oldu Firuzeciğim? Bizim çocuklar mı üzdü seni yoksa başka bir sorun mu var?
Sizin çocuklarınız, benim çocuklarım, bunların hepsi benim için bir. Hepsi kızdırıyorlar. Sabah oğlan evden çıkmadan tepeme attırdım, buraya geldim, burada da aynı şey. Bu çocuklar var ya, benim gelecekten endişe etmeme neden oluyorlar.
Dur bakayım, bırak şunu, bırak şimdi. Gel otur birazcık konuşalım seninle. Anlat bakayım bana Firuze, ne oldu?
Sabah tam evden çıkacağım. Benimki spor ayakkabı için para istedi. Rakamı bir duydum, neredeyse dudağım uçukluyordu Betüş Hanım. Vardan yoktan anlamıyor bu çocuklar. Tamam benimki burslu okuyor ama okulda hep zengin çocukları var. Ondan buradan gördüğü her şeyi istiyor. Bir değil, iki değil, burama kadar geldi artık. Onun da spor ayakkabı için istediği para benim maaşımın neredeyse yarısı.
Ağlama Firuzeciğim, bir çaresine bakarız lütfen.
Ben bir çaresine bakmak istemiyorum. Ben o spor ayakkabıyı almak da istemiyorum. Ben sadece bu marka merakının ne kadar yanlış bir şey olduğunu bu çocuklara anlatacak bir yol bulmak istiyorum.
Çok haklısın Firuzeciğim. Hangi ekonomik şartlarda yaşarsak yaşayalım bu hepimizin sorunu. Şu çocukları okula bir gönderelim, bir çaresini düşüneceğiz.
Leyla, Avni nerede?
E, banyoda gazetesini okuyor.
Avni, Avni ne?
Suzan Hanım, iyi misiniz?
Değilim. Avni neredesin?
Tamam geldim, ne var?
Avni çocuk hasta.
Ne ne?
Ya elini alnına koysana, cayır cayır yanıyor yavrum.
Aman Allah'ım, ateşi sahiden yüksek. Bir de, de- derece koydun mu?
Koydum otuz sekiz buçuk Avni, çabuk ambulans çağır, çabuk ne?
Suzan Hanım bana verin.
Ya.
Eliniz ayağınız titriyor. Siz bir su için.
İçeyim Allah'ım, sen benim çocuğumu koru ya Rabbim.
Telefon çalışmıyor.
Ne?
Kesmişler.
Aa!
Ay, ay çok affedersiniz. Sıra vardı. Yetinemedim. Sonra da unutmuşum.
Leyla! Avni çabuk çabuk bir taksi çağır.
Taksi durağı çok uzaktır. En iyisi ben konu komşudan araba bulayım.
Tamam sen giyin, ben de Sadık Bey'den yardım isteyeyim hadi.
Yok, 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 yok. Efecan. Ay.
Kızım, bu koca kitapların masanın üzerinde ne işi var Allah aşkına?
Ee, çanta taşımıyorlar Sadık Bey. Böyle daha havalı oluyormuş.
Hayırdır ya?
Tamam ben bakarım, telaşlanmayın.
Şey, bizim yardıma ihtiyacımız var. E, Efecan hastalandı. Ateşi çıktı. E, telefonu kesmişler. Taksi maksi ne olursunuz.
Dur dur dur, dur. Ben hemen arabayı çalıştırayım, sen çocuğu al getir.
Ay sağ ol, Allah razı olsun.
Ben de geliyorum.
Beni de haberdar edin, merak ederim ben şimdi. Hadi, hadi yolunuz açık olsun. Ay Allah.
Servis.
Tam zamanında. Ben de bir an Firuze ablayla yalnız kalacağız diye korkmuştum.
Ben de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.